Yukarıdaki verilere göre x uzunluğu kaçtır diye sormuş. A B C ve C E D eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin açıları altmışar derece. Ardından doğru açı özelliğinden doğru açı toplam yüz seksen derece. Dolayısıyla A C D açısı buradan altmış derece olur. Ve ardından bütün kenarları eşit. Dolayısıyla A C uzunluğu dört olur. D C uzunluğu ise beş olur. Daha sonra A noktasından dikme indirdiğim zaman doksan, altmış, otuz üçgen oluşur. Ve doksan derecenin gördüğü kenar dört birim ise otuz derecenin gördüğü kenar yarısından buradan iki birim olarak çıkar. Ve altmışın gördüğü kenar ise otuz derecenin gördüğü kenarın kök üç katıydı. Dolayısıyla A'dan indirdiğimiz yükseklik buradan iki kök üç olur. Ve D C uzunluğu toplam beş birimdi. Dolayısıyla üç kalır. Ve şu yukarıda oluşan üçgenden Pisagor bağıntısını uyguladığımız zaman Pisagor bağıntısından iki kök üçün karesi artı üçün karesi eşittir x'in karesinden ve on iki artı dokuz eşittir x kare. Buradan x kare ifadesi yirmi bir olur ve her tarafı kök içine aldığımız zaman x'in değeri buradan kök yirmi bir birim olarak çıkar. Yukarıdaki verilere göre x uzunluğu kaçtır diye sormuş. A B C eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin açıları altmışar derece. Dolayısıyla B E F açısı da otuz derece olur. yüz seksen derece tamamladığımız zaman. Yine aynı şekilde A C B açısı altmış, E D C açısı ise otuz derece olur. Ve otuz derecenin gördüğü kenar beş birim ise doksan derecenin gördüğü kenar on birim olur. otuz derecenin gördüğü kenara A dediğimiz zaman doksan derecenin gördüğü kenar ise iki katından D C uzunluğu buradan iki A olarak çıkar. Ve eşkenar üçgenin kenarları birbirine eşit. A C uzunluğu B C uzunluğu eşitlediğimiz zaman on artı A ifadesi eşittir üç artı iki A'dan ve A'nın değeri buradan yedi birim olur. Ve A B uzunluğuyla A C uzunluğunun da eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla beş artı x eşittir üç artı on dörtten x'in değeri buradan on iki birim olarak çıkar.